Merhaba arkadaşlar, Yeliz Hoca ile Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Isı sıcaklık konu anlatımına başlamıştık. İlk videomuzu hallettik. Şimdi ikinci videomuzda sıra. Konumuza devam edeceğiz. Isının yayılma yollarından bahsederek devam edeceğiz. Şimdi ısı 3 çeşitte yayılabiliyor. İletim yoluyla, taşıma bir diğer ismiyle konveksiyon yoluyla, bir de ışıma yani radyasyon yoluyla, termal yolla da denilebilir. Bu üç yolla yayılır. Peki bunlar nelerdir? Onlara bakalım. Şimdi iletim yoluyla dediğimizde atom ve moleküllerin titreşimi sayesinde ısının iletilmesidir. Katılarda gerçekleşir. Şimdi bu katılar kelimesi çok önemli. Sıvılarda zaten iletim çok düşüktür. Katılarda olduğunda, katı herhangi bir şeyden bahsettiğinizde, bahsettiğinde soru aklınıza iletim yoluyla gelecek. Şimdi burada moleküller var ya, her bir molekül titreşiyor. Titreştikçe yanındakini iletiyor, yanındakini iletiyor ve enerji bu tarafa doğru aktarılıyor. Böylece çubuğun ucu ısındığında eliniz de belirli bir zaman sonra o sıcaklığı hissediyor. Çubuk ısıyı iletmiş oluyor. Biz buna iletim yoluyla diyoruz, katılarda gerçekleşirse. Taşıma konveksiyon yoluyla. Isınan moleküller hacimlerini genişletip öz kütlelerini azaltarak yukarıya doğru hareket ederler. Şimdi hatırlarsanız öz kütle formülümüz neydi? D eşittir M bölü V'ydi. Sıcaklığınızı artırdığınızda hacminiz genişler, büyürsünüz, genleşirsiniz. Kütleniz değişmiyor. Kütle değişmeyince hacim artarsa öz kütle azalır. Öz kütlesi azalması demek bir sıvıda öz kütle düşükse yukarıya doğru çıkarsın. Bunu zeytinyağı gibi düşünebilirsiniz. Zeytinyağı suyun üstüne çıkıyor ya, öz kütlesi düşük olanlar yukarı çıkar. O zaman ısınan moleküller yukarıya doğru hareket ediyor. Soğuk moleküller de aşağıya doğru hareket ediyor. Neden? Sıcaklığı azaldığında hacmi azalıyor, öz kütlesi artıyor. O zaman bu hal bir dönüşüme sebep oluyor. Soğuk moleküller aşağı iniyor, ısınıyorlar ve tekrar yukarı çıkıyorlar. Böylece madde içerisinde sürekli bir dolanım sağlanıyor ve madde ısınıyor. Bu da sıvılarda ve gazlarda oluyor arkadaşlar. Sıvı ve gazdan bahsediyorsa konveksiyon yolu aklınıza gelecek, taşıma. Bunu coğrafya dersinde de görüyorsunuz. Konveksiyon yağışları vesaire. Şimdi orada da bir ısınan havanın yukarı çıkması, sonra tekrar soğuması durumlarından bahsediyorlar. Gelelim ışıma radyasyon yoluyla ya da termal yolla. Sıcak maddeler üzerindeki enerjiyi ışıma yaparak etrafa yayar. Yayılan ışınlara elektromanyetik dalga denir ve taşıdıkları enerji bir yüzeye çarptıklarında aktarırlar. Böylece yüzeyin ısınmasına neden olurlar. Şimdi Bulunduğu ortamdan daha sıcak olan her şey. Yani sadece ateş olmak zorunda değil, sadece güneş olmak zorunda değil. Bulunduğu ortamda diğer maddelerden daha sıcak olan başka bir şeyin sıcaklığını biz elimizi uzattığımızda hissederiz değil mi? Elimize doğru bir sıcaklık, ısı gelir. İşte gelen bu ısıyı hissedebilmemizin tek sebebi ne? Bu elektromanyetik dalga olarak bize yayılmasından kaynaklı. Peki ortama ihtiyacı var mı? Ortam ne demek? Katılar ne yapıyordu? Titreşiyorlardı. Yani madde vardı. Sıvılarda kendileri zaten birer bir madde. Yine ortama ihtiyaç var, maddeye ihtiyaç var. Peki ışımada hiç ortama ihtiyaç yok. Bunu nasıl anlıyoruz? Güneş. Güneş bize ışınlarını yollarken uzay boşluğundan geliyor. Hiç hava yok, bir şey yok. Oradan direkt bu ısısını gönderebiliyor. Isı gönderebiliyor. Isısını diyemem. Isı gönderebiliyor ve gönderdiği ısıdan biz onun sıcaklığını hissedebiliyoruz. O zaman ışıma yoluyla bize ısı iletimi yapıyor. O zaman bunu unutmuyoruz. Isı ışıma yoluyla iletimde ortama ihtiyaç yok arkadaşlar. Bunları bir karşılaştırırsak görselle. Şimdi konveksiyon yayılma yolu var. İletim ve ışıma var. Şimdi konveksiyonda dikkat edin. Burada ateş yanıyor. Ateşin sıcak havanın yukarıya doğru yükselmesiyle tava ısınıyor. İletim yolunda tava direkt ateşe dokunuyor ve bunlar titreşerek ısıtıyor. Işıma yolunda da biz direkt ısıyı nereden hissediyoruz? Buradan hissediyoruz. Yani ışıma yoluyla hissediyoruz. Bu çok güzel bir görsel. Hepsini karşılaştırabilmeniz için bence çok da yerinde bir görsel arkadaşlar. Bir de ısı iletim hızından bahsedelim. Şimdi arkadaşlar burası çok önemli aslında. Bunun eskiden formüllerini verirdik vesaire bir sürü uğraşırdık. Artık formülleri değil, bunun yorumları bizim için önemli. Şimdi iki tane ortam olsun. Bir yerin ortamın yani iki tane arada bir duvar olduğunu düşünün. Şuranın bir duvar olduğunu düşünün, tamam mı? K ortamından L ortamına geçiş olacak. Şimdi T1 T2'den daha sıcak. Yani iki tane yer var. Bu iki yerin burası daha sıcak. T2 daha soğuk. T1'in olduğu yerden T2'nin olduğu yere ısı aktarımı olur değil mi? Sıcaklığın akış yönü T1'den T2'ye doğrudur. Peki bu neyle doğru orantılıdır? Şimdi hemen gözümüzde canlandıralım. İki tane oda var yan yana. Tamam, bu iki odadan diğerine geçiş sağlayacağız. Şimdi bu geçişi sağlarken gözünüzde canlandırmanızı istiyorum. Arada bir duvar var. Tamam mı? Bu duvarda, şimdi bu duvarda eğer çok kalın büyük bir tuğlayla örülmüş olsa burası. Bak şu araya kalın bir tuğlayla örsek.
Buranın geçişi kolay olur mu? Sıcaklık buradan bu tarafa kolay geçer mi? Geçmez. Peki neye nazaran? Arada bir cam olsaydı, komplesi cam olsaydı. Tuğla yerine cam olduğunu düşünün burayı. Cam olduğunda daha hızlı bir geçiş mi olur? Evet. O zaman aradaki ısıyı iletecek madde bizim için önemli. Tuğla yerine cam olsaydı daha kolay iletilirdi. O zaman ısı iletim katsayısı bizim için önemli. Geliyorum yüzey alanına. Şimdi diyelim ki burada minik bir cam var. Diğer taraflar kalın bir tuğla. Minik bir cam olduğunda mı ısı akışı daha hızlı olur? Yoksa kocaman bir cam olduğunda mı ısı akışı daha çok olur? Arada daha büyük bir cam olursa her yerinden ayrı ayrı ısı geçişi olacağı için yüzey alanı da bizim için önemli o zaman. Peki yüzeylerin sıcaklık farkı. Şimdi diyelim ki burası 20 derece, burası 19 derece. 20 derece ile 19 derece arasında mı ısı akış hızı fazladır? Yoksa 1000 ile 1 derece arasında mı? Tabii ki 1000 ile 1 derece arasında buradan buraya sıcaklık resmen yapışır, direkt hissederiz. O çok yüksek sıcaklıkları hemen algılayabiliyoruz ya. İşte o ısı iletim hızının yüksek olmasından, yüzeylerin sıcaklık farkı fazla olduğunda hemen biz bunu daha hızlı bir şekilde hissediyoruz. O zaman bunlarla arkadaşlar doğru orantılı. Bu örnekleri unutmayın, tamam mı? Yüzeyler arası kalınlık. Şimdi yine tuğla var bu arada. Tuğla var. Ya bir tuğla ördüğünü düşünün ya da 3 tane tuğla ördüğünü düşünün. 3 tuğla ördüğünde mi daha hızlı geçiş olur? Tek tuğla olduğunda mı daha hızlı geçiş olur? Tek tuğla olduğunda daha hızlı geçiş olur. O zaman yüzeyler arası kalınlık arttığında hız azalıyor. Bu onun ters orantılı olduğunu gösterir. Unutmayın, bu ters orantılı. O zaman doğru orantılı olabilmesi için yüzey alanı, yüzeylerin sıcaklık farkı, ısı iletim katsayısı büyük olanlarda ısı iletim hızı yüksek ama yüzeyler arası kalınlık fazlaysa ısı iletim hızının düşük olduğunu unutmuyoruz. Şimdi de bu videoda nelerden bahsettik? Isının iletim yolundan ve ısı iletim hızından bahsettik. Bir diğer videoda da tamamen toparlamaya çalışacağız ve ısı sıcaklık kısmını bitirmiş olacağız.